Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün biz bir şey çekiyoruz. Acaba ne? Gösterelim mi? Ta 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 ta.
Gösterelim. Ay çok tatlı. İçinden sürpriz bir şey çıkacak herhalde.
Evet. Bakın sürpriz bir şey çıkacak. Ne ya? Artık ne ya? Ben bunu kullanırım. Arkadaşlar saçımı kesiyorum, eyvallah bana.
Kesme.
Arkadaşlar kesti.
<gasps> Ya gerçekten kesilseydi saçların ne yapardım?
Arkadaşlar. Arkadaşlar dönüyor. Değil mi arkadaşlar? Bakar mısınız? Bu da çok güzel. İçinde ne var merak ettim ben.
<laughs> Hadi bakalım ne varmış içinde.
Hadi bakalım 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 bakalım. Arkadaşlar gözü nere? Tüy çıktı elime.
<laughs> Ne çıktı göstersene kameraya.
Tüy. Arkadaşlar şunu alın.
Tüylü bir şey. <laughs> Tüylü bir şey çıktı.
Git şuraya ya.
Otur bakalım ne çıkmış göster bize.
Aa.
O da ne? Makası koy onu kafasına koy. Kafasına koy onu. Heh. Makasın nerede?
Makası.
Makasın var. Onun saçlarını tıraş edeceksin makasla.
Evet. Ben tarayacağım ilk önce.
Tararsan dökülecek işte, makasla tıraş et.
Tamam. Nasıl yapıyorum?
<laughs> Şimdi yalancıktan işte saçlarını keseceksin.
<laughs>
<laughs>
Saçlara bakar mısın?
Biraz uzak dur, göremiyoruz.
Evet.
Tıraş ediyor musun? Göstersene bir, kaldır şöyle kucağına. Heh, tıraş et öyle elinde. Evet. Kızım kessene makasla. <laughs>
Kesin.
Ne çıktı içinden? O fare mi ne o ya?
Bir dakika.
Tuhaf bir şey. Kes makasla kes, tıraş et onu.
Evet. Tıraş edemeyeceğiz. Mor bir şey geldi.
O saçı herhalde, onu tararsın artık.
Bir dakika arkadaşlar, babama gideceğim ben.
Gitme, bize göster, babana sonra gösterirsin. Tara hadi kalan saçını maçını tara.
Arkadaşlar tarıyorum.
<laughs> Ne kaldıysa artık onları tara. O saçları da kutuya topla en iyisi.
Arkadaşlar bunu da
Canın sıkıldıkça yapıştırır yapıştırır kesersin.
en iyi. Evet.
Olur mu? <laughs>
Oyun alırız.
Bir tomar kıl koymuşlar içine.
Arkadaşlar bu neymiş? Bir dakika.
Neymiş getir bakalım.
Bakalım.
Bize de göster. İçinden çıkan hayvanların resimleriymiş.
Bir dakika arkadaşlar.
Bakalım. Getir.
Bir dakika arkadaşlar durun.
Bakayım.
Arkadaşlar bir dakika.
Hı, şöyle tutarsan kameraya göreceğiz. Evet, evet, aynen böyle.
Arkadaşlar bu bizim köpeğimiz değil. Bu da değil.
Bizimkisi hangisi?
Bu da değil.
Bak pony, kitten, bunny.
Şimdi Bunny. Bizimki pembe.
Evet pembe ama mor kuyruğu falan var.
Saçı mor kuyruğu.
Bence pony bize çıkan. Çevir bakayım suratını.
Ama bunun
Evet, aynı ona benzemiyor mu?
ama kuyruğu mor değil, lila.
E tamam işte onun da öyle.
Ama bizimkinin saçı pembe, onun saçı da pembe. Bu bu bu.
Olsaydı kitten olurdu. Hayır bu kedi ama. Bizimkinin suratı kedi değil ki.
Köpek.
Köpek de değil o.
Ne?
Bak burada hep hayvanlar var. Bak mesela bu tavşan, köpek.
Bir dakika. Bak şimdi bir dakika ben anladım. Kalp.
İşte at olan var. Bak kirpi olan var.
Bir dakika. Bir dakika arkadaşlar.
Şuraya geç.
Bir susar mısınız?
İyi sustum.
Bakın. Şimdi. Bu kalp. Kalp, kalp, kalp. Yıldız, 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 kalp. Yıldız, yıldız. Başka bir şeyler. Bir de burada kraliçe, kraliçe, kraliçe. Yani bizimki şöyle kalp.
Sizce bu ne?
Bilmiyorum.
Burnu kalp. Bir de içinde sıkıştığı için biraz yamulmuş bu. Düzeltmek lazım.
Evet. Evet düzeltiyoruz. Evet. Hiçbir işe yaramıyor.
Bu kadar mı şimdi? Sürpriz bu kadar mı? Tarak çıktı, makas çıktı ve bir tomar kıl çıktı.
Bir de bu çıktı, bir de bu çıktı.
<laughs> O saçlarını kestik.
Bir de bu. Saçlarını kesmedik.
İçindeki de pony herhalde. Öyle bir şey çıktı.
Saçlarını kesmedik, aldık. Böyle elimizden çekiştire çekiştire aldık.
Makasla kesmiş gibi şakacıktan.
Kesilmiyor arkadaşlar. Yalan bir şey uyduruyor.
<laughs>
Ama çok güzel.
Çocuk oyuncağı ya. Tabii ki öyle yalancıktan olacak.
Gerçek olsa daha çok güzel olur. Daha.
Diyorsun.
Evet biliyorum.
Şimdi bu oyuncağı sevmedin mi yani?
Sevdiğim.
Ee, o zaman niye öyle yaptın? O evden de bakıyormuş. O evin içine koyduğun zaman orada bir delik var bak.
Evet.
Çantasında.
Adam
Bir göstersene nasıl oluyor.
Bir dakika tarayayım.
Çantasında taşıyorsun ya hayvanını.
Birazcık taramak istiyorum.
Evcil hayvan bu. Değil mi?
Biraz taramak istiyorum. Evet.
Onun çantasında dışarı çıkarken taşırken nasıl taşıman gerekecek?
Kucağımda değil.
Çantasında.
Hayır. Bir dakika ben söyleyeceğim.
Hı.
Kucağımızda değil, saçımda değil, köpeğinde değil.
Nerede?
Bu ne? Ne bu?
O ne? Çantası mı?
Evet.
Hayvanının çantası. İçine koy bakalım nasıl gezdireceksin onu.
Bir dakika, birazcık taramak istiyorum ben bunu.
İyi hadi birazcık tara bakalım. Dışarı çıkmadan önce biraz saçını başını tara.
Evet, süslensin, düğüne gidiyoruz arkadaşlar.
Kuyruğunu falan.
Yüzünü falan.
Filan filan.
Ve biraz saçlarını keselim. Çok uzamış.
Evet, uzamış saçları öyle kesersin artık.
Kıçır kıçır kıçır. Tamam. Saçı da tarayalım. Gitsene.
<laughs>
Her yer saç oldu.
Evet, her yer saç oldu.
Şimdi vakti geldi. Bir halını serelim onun evine. He, şöyle evine halısını serelim, açalım. Evine bakar mısınız?
Halı sermene gerek yok. O çantası işte. Ona hayvanını koyup gezdireceksin.
Bir şey.
Ne yapıyorsun kızım?
Ve kağıt böyle, e, yapıyorum işte. E, köpek için geniş olsun. İşte tam. Uyuyacağı zaman da e, yatırıyor onu böyle uyuyor. Onu da uyuyor. Bu kadar basit bir şey işte. Şimdi şöyle nasıl koyuyor?
Hı, camdan baktıracak şekilde koyacaksın. Heh, öyle delikten bakacak. Kapat bakalım şimdi kapağını. Kapat. Heh, öyle.
Kafası oradan çıkacak.
<laughs> Bak güzel oldu. Ay çok tatlı.
Güzel oldu ha.
Böyle taşırsın artık her yere.
Böyle makasını da.
Tarağının içine koyarsın. Makasında kenarında yeri var ya.
Evet, makasını.
Göster ama bize de.
Bakar mısınız? Kenarını. Bir dakika. Böyle. Bir dakika ya. Neden takılmıyor? Kenarına böyle sokuyorsun. Bir dakika. Sokamadım ben. Aa.
Açtın oyuncağı. <laughs> Sokarken yanlışlıkla açtın oyuncağı.
Geç.
Kapat oyuncağını, öyle tak.
Bir dakika, tarağı koymayı unuttum. Tarağı da böyle koyalım.
Hı, evet.
Ka. Ay. Kuyruğu.
Kuyruğu sıkıştı.
Tarak nerede yalnız?
İçinde, içine koydun ya tarağını.
Ya. Kuyruk. Böyle koyalım.
Hı? Şimdi gezmeye gidebilirsin.
Bir dakika. Siz de benden gelin istiyorum ben. Tüyler. Tüyler.
Tüyleri de artık bir poşete falan koyarız.
Tüyler.
Saçlarını falan kesmek isteyince de çıkartırız, onun kafasına yapıştırırız saçlarını. <laughs> Yine kesersin, tamam mı?
Ben bunu elimde anneme vereyim.
Ver bakalım.
Anneciğim.
Ay ne kadar güzel pembiş tüyler bunlar böyle.
Tüyü al. Evet. Anne. Al.
Anam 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 anam.
Yaptı.
<laughs> Çok hoş.
Anne al elinden dökme.
Sana ne kadar güzel tüyler.
Ya anne.
<laughs> Çok sevdim.
Evet ben de.
Heh, ben de oyuncağını gösterelim.
Evet bakar arkadaş.
Evet, böyle bir, bir saniye aşkım. Geç arkasına sen. Heh, öyle dur. Ben göstereyim.
Bakar mısınız?
Sen otur. Evet arkadaşlar, bakın şöyle makası var.
Bir dakika, pencereden bakıyor.
Çantanın içinde sürpriz bir evcil hayvan çıktı. Bir dakika.
Arkadaşlar.
Böyle hayvanınızı tıraş ettikten sonra e, çantasında her yere birlikte gezmeye gidebilirsiniz.
Ben onun özelliğini söylemek istiyorum. Böyle bir dakika anneciğim ayağa kalk sen.
Nereye gidiyoruz? Nereye gidiyoruz?
Gezmeye çıkıyoruz.
<laughs> Tamam, gezmeye çıkarız biz birlikte. Hadi arkadaşlarına bay bay de.
Arkadaşlar hadi bir gezmeye gidelim. Birlikte.
Dışarı gezmeye gittiğimizde de bir video çekeriz, tamam mı?
Arkadaşlar biz gidiyoruz. Bay bay. Tık tık tık.
Hayvanın da bay bay desin. <laughs> Bay bay.
Diyor ki bay bay arkadaşlar. Ya abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Ben bu arada Hira Almila Şener. Bunu yazarsanız ya da Hira Almila, bir dakika, Hira Prenses yazın ya da bir şey yazın. Oyuncaklar koleksiyonu, oyuncak yazabilirsiniz. İstediğinizi yazın. Ben çıkıyorum. Lütfen beni sevmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Cheers. Yani görüşürüz.